Herkese tekrar merhabalar. Böyle güzel bir yaz gününde hepimiz denize girmeyi tabii ki çok seviyoruz değil mi? Suyla beraber olalım, yüzelim. Ve özellikle tabii deniz altından çok hoşlanan çocuklar da var. Ben de mesela denizi çok seven biriyim. Özellikle böyle dalmayı da çok seviyorum. Siz de böyle eminim şnorkelle dalıyorsunuz, deniz gözlüklerinizle dalıyorsunuz. Özellikle böyle tertemiz denizlerde çok güzel canlılar oluyor. Şimdi tabii bizim çok sevmediğimiz ama çok çok estetik görünen bir canlıyı bugün boyayacağım size. Ee, beraber deniz anası renklendireceğiz. Tabii ki görünce hoşnut olmuyoruz. Hemen kaçıyoruz. İşte cildimize değdiği zaman yakıyor, kaşındırıyor falan ama gerçekten görüntüsü çok estetik ve dinlendirici değil mi sizce de? Hatta böyle objeler yapıyorlar. Odalarımıza alıp koyuyoruz. Ee, işte içinde böyle deniz anası varmış gibi hareket ediyor, baloncuklar çıkıyor. Dolayısıyla çok estetik deniz anaları yapacağız. Hem de böyle cıvıl cıvıl renkleri olacak. Şimdi ben böyle son günlerde bu yuvarlak kağıt olayını çok sevdim. Şimdi bu neden bunu kullanıyorum? Bir böyle akvaryum gibi aslında etki bıraksın diye e, kullanıyorum. Tabii ki akvaryum yapmayacağız ama. Şimdi deniz analarının kafaları yuvarlak olduğu için ve kolları da böyle yuvarlak hareketlerle kıvrıldığı için ben de istedim ki gene yuvarlak bir kağıt keseyim. Ben normal böyle dümdüz bir resim kağıdının e, üstüne tabağa koyup böyle küçük bir tabağa koyup çizdim. Daha sonra makasımla kestim. Yani siz de ister pergelle çizin, ister başka bir şeyle çizin, ölçü alıp kesin. O hiç önemli değil. Ama ben işimi kolaylaştırmayı seviyorum. Şimdi önce arkadan başlayacağım. Şöyle bir şekil çiziyorum. Hafif böyle bunun içi görünecek arkadaşlar. Böyle tepesi var. Şu şekilde. Mantarı böyle bir elinizle yukarı kaldırıp da altından bakıp çizdiğinizi hayal edin. Hatta varsa yapabilirsiniz bile evde bunu. Deneyimleyebilirsiniz. Evet. Şimdi buradan da tabii böyle bir yapısı var arkadaşlar. Nasıl bunu gösterdiysek bunun da böyle bir o şöyle dönüşünü, kıvrımlı yapısını vermiş oluyoruz. Evet. Şimdi renklendirmeye geçeceğiz.
Evet, daha önce su olan yerlerde bakın boya nasıl yürüyor. Çünkü oraya daha önce fırçayla su sürdük ve işte sulu boyanın böyle bir etkisi var. Hemen dağılmaya başlıyor su sürdüğümüz yerde. Bakar mısınız şu rengin güzelliğine? Hemen şöyle küçük dokunuşlarla bu, çünkü bunun altını gördüğümüz için biraz daha koyu olmalı. Çok yormuyoruz kağıdı. Mesela şimdi sürdüm, biraz bırakıyoruz arkadaşlar. Başka mesela dokunmadığımız bir yere dokunuyoruz ki burada kağıt yorulup yıpranmasın, yırtılmasın. Amaç bu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi böyle renkleri iç içe kullanıyoruz dedik. Çok da böyle güzel bir hal alıyor. Şimdi şurası kuruyunca, ki biraz daha ıslaklık var bakarsanız, oraya birazcık daha koyu renkler gireceğim. Ama şu an için diğer deniz anasını boyamayla devam edebiliriz. Şurada çok az bir böyle suyum var. Hemen fırçamı ona daldırdım. Böyle pratik olsun. Böyle bir çalışmaya toz boyayla bile müdahale edebilirsiniz. Çok da keyifli olur. Hatta şöyle yapacağım. Ben de sulandırılabilir bir pastel malzeme var. Pastel boya ama suyla çalışabiliyorsunuz. Bu da çok güzel etkiler yaratıyor. Bakalım onunla yapınca neler olacak. Bir de onu deneyeceğim çalışmada. Evet, bakın şu alt kısmını birazcık daha gölge bir ton girince daha iyi belli ettik. Bakın şöyle de çizgiler koyuyorum. Bakar mısınız ne kadar estetik oldu. Şimdi hemen o pastel boyamı alacağım. O da çok güzel bir etki bırakıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın. Hemen şöyle aralarına biraz süreceğim. Baksanıza ne hoş oldu. Bu renk de gerçekten çok yakıştı bence. Hemen şöyle fırçayla biraz dağıtıyorum bakın. Tabii ki bu sulu boya kadar gevşek bir boya değil ama bununla da bu çalışmayı yaparken güzel bir etki yakalayabileceğinizi düşündüğüm için önerdim size. Bakar mısınız ne güzel karışıyor diğer renkle birbirine.
Sanırım bir tık da akrilik boya gireceğim ama kafanızı karıştırmamak için şimdi yapmayacağım bunu. Diğer e, canlımız da kururken bence baloncukları yapmak iyi bir fikir. Şu şekilde de bir su ve baloncuk imajı da çizebiliriz. Evet, şimdi artık son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Bazı yerlere biliyorsunuz ki biraz önce gördüğünüz gibi akrilik boya sürdüm. Çünkü bu karışık malzeme olayını gerçekten seviyorum. Her bölümde de görüyorsunuz zaten tek bir malzemeyle çalışmıyorum kesinlikle. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizden haberdar olmak için kanala abone olup lütfen bildirimlerinizi açın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Mutlu bir tatil diliyorum. Sağlık ve sanatla kalın.
Sevgili arkadaşım, resimlerimiz bitti. Şimdi senin de çizimini görmek istiyorum. Beni Instagram'dan etiketlemeyi unutma. Çizimini bizimle paylaş.